Tekrardan merhabalar. Şimdi aracın dış tasarımını ve içini çekeceğim sizlere. Şöyle iki yüz yirmi beş kırk on sekiz jant var araçta. Bunu Continental kullanıyor yine birçok markada olduğu gibi. Ama iki yüz yirmi beş kırk on sekiz olmasına rağmen size minimum seviyede hissettiriyor araba kasisleri vesaire. Yani bu ölçüyü göz önüne alırsak çok konforlu çalışıyor süspansiyonları, yerinde çalışıyor süspansiyonları diyebilirim rahatlıkla. Şöyle arabanın içine bir göz atalım. Şöyle yumuşak plastik. Yumuşak plastik. Kapı şuraya kadar yumuşak plastik arkadaşlar. Şurası da gayet hoş bir kaplamadan. Burası da yumuşak plastik. Yani arabanın iletişim halindeki her yeri, e, test videosunda da söylediğim gibi yumuşak plastik hakim. İki tane U S B, bir tane S D kart, bir tane de A U X çıkışı burada ve on iki voltluk bir çıkış da şuraya konumlandırmışlar. Onu da göstereyim. Eco modu, Start Stop ve otomatik park modu burada. Burası klimaya ayrılmış çift yönlü dijital klima. Burası da ekranı arkadaşlar aracın. Dediğim gibi güneşte parlıyor ve şurada parmak izleri bırakan bir ekran. Genel şikayetler burada. Direksiyona geldiğimizde şöyle şerit takip ve hız sabitlemesi buradan. Bu taraftan yol bilgisayarı ve radyo ekranına hükmedebiliyorsunuz. Buradan da radyo ekranında değişiklikler yapabiliyorsunuz. Eski <laughs> yıllardır kullandığım bir kol bu. Start stop'u buradan arabayı çalıştırabiliyoruz. Şöyle geldiğimizde elektronik park freni, hız sabitlemeyi buraya konumlandırmışlar. Renault klasiği. Şurada ise sürüş modları, farklı sürüş modlarını seçebiliyoruz. Vites topuzu biraz daha kibarlaştırılmış ama hala kaba mı kaba, bir estetiği yok gibi görünüyor. Şöyle anahtarı burada, bardaklıkları burada ayarlanabilir. Güzel bir bardaklığı var. Benim en sevdiğimden, üstü kapalı. Şurada bir metalimsi bir şey var. Altında ambiyans ışığı var. Müthiş bir his veriyor. Onu rahatlıkla söyleyeyim size. Şurası sert plastik. C segmenti yumuşak olması beklenmezdi ama yumuşak olsaydı iyi olurdu. Koltuk tasarımı gayet iyi, güzel. Yani sizi saran, spor bir araçtaymış hissi veren ve baldır desteği de çok iyi bir koltuğa sahip. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Torpido öyle küt diye gitmiyor, tutuyor. İçi kumaş halı kaplama C segmentinde ilginç ve bayağı geniş, derin bir torpidosunu var. Rahatlıkla söyleyebilirim. Şuradaki şu şey detaylar gerçekten çok hoş. Yani burada çoğu marka piyano bilek kullanıyor şunlarda ama ben piyano bilektense şunların kullanılmasını her zaman söylüyorum, tercih ederim. Aracın cam tavanı şurada. Yani arkada yok, sadece önü kapsıyor. Bir nevi sunroof ama cam tavan adında. Şöyle şuradan açılıp kapanabiliyor. Ayarları buradan. Makyaj aynaları sensörlü. Açıldığında ışıklar yanıyor. Bu taraftan öyle. Bakayım bu tarafta aynı şekilde. Şöyle şimdi arabanın Arka şeyini test etme şansımız var mı? Ayakla açılma vardı ya şeyde, bagajda. Onu da bir test edelim. Ee, arka geri görüş kamerasını buraya konumlandırmışlar. Şöyle uzunca büyük bir stop var. Renault'un yeni tasarımı bu. Motor teknolojisinin ismini buraya konumlandırmışlar. L E D'li uzunca bir stop var. Renault'un yeni tasarımı, yeni araçlarının hepsinde bu mevcut. İki kez de oluyordu zannedersem. Heh. Bu da C segmenti bir araç olmasına rağmen mü- müthiş bir artı. Yani herhalde C segment araçta ilk bu araçta oldu diye biliyorum. Şöyle küçük bir lastik yok. Standart lastiği. Yan taraflardaki kalite hissi D segmentli araçları aratmayan cinsten. Onu rahatlıkla söyleyebilirim size. Yani bir Civic'in arkaya bakın. Bir de şu arabanın arkaya bakın. Tabii şurada bir metal var. Boş kalmış. O da biliyorsunuz bu araba ilk hatchback üretildi. Ondan sonra geçti diye hatchback'ten bozma <laughs> sedan diyebiliriz. O yüzden hep oluyor. Şöyle şuradan tutarak çekebiliyoruz. Yani bagaj kalitesi içini sadece şunu diyorum. Civic'i inceleyin, sonra tekrar bunu inceleyin. Aradaki kalite, kalite farkını anlarsınız. Şöyle bir sadece baş ve diz mesafesini göstermek istiyorum. Yani benim boyum bir doksan beş. Beni ölçü almayın. Bunu her videoda söylüyorum ama bir seksen, bir seksen beş boyundaki normal bir yetişkin bu arabada cidden rahat eder. Diz mesafesi de normal sınıf ortalamasında. Çok ufak bir şaft tüneli var. Böyle yüksek bir şaft tüneli yok. Arkada yine havalandırma mazgalları ve altında da on iki voltluk bir soket var. Kol dayaması da şuradan göstereyim. Mazgallar çok dışarıda değil. Ortada oturan yine sıkıntı çeker. Şaft tünelinden biraz ayak yukarıya kalkacaktır. Ama bu ayağına çarpmaz. Yani çoğu arabada kol dayama da geride olduğu için hem ayak yukarıda oluyor hem de rahatsız oluyor dizlerden. Ben Megane ikilerdeki gibi bir perde de beklerdim ama perde yok ya da Fluence'lardaki gibi. Ambiyans ışıkları arkada da var. Şöyle göstereyim. Arkada da var ve bu gri şey arkada da devam ediyor. Alüminyum tarzı plastik. Sert plastik arkası. Şurası ama yumuşak plastik. Şu bölge yumuşak plastik. Diğer geri kalan sert plastik. Bir de şöyle göstereyim. Şöyle kapı eşiklerinde Megane, alüminyum tarzı bir şeyin üzerine Megane yazmışlar. Gayet hoş. Ambiyans ışıklarını tekrar görüntülüyorum. Kol dayamanın içi normal, normal boyutlarda. Ne çok geniş ne çok dar diyebiliriz. Hareketli bir kol dayama araçta mevcut. Tavan komple, şurası cam tavan ama ka-, tavan komple standart siyah.
Aynalar katlanıyor. Zaten en full seçeneği, onları söylemeye gerek yok. Ön farlar Talisman'ın biraz ufağı. Şöyle far teknolojisinin ismini de burada yer alıyor. Umarım belli oluyordur. L E D Pure Vision teknolojisi. Clio dörtte de bu teknolojiye geçildi. Gayet hoş bir araç. Gayet güzel bir araç. Şöyle tekrar göstereyim. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Videolarımızı e, paylaşmayı unutmayın. Unutmayın. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle.